Her geçen gün büyüyen koronavirüs tehlikesi tüm dünyada hayatı neredeyse durma noktasına getirdi. Hizmet ve üretim sektörlerinde faaliyet gösteren birçok şirket salgın tehlikesi geçene kadar faaliyetlerine ara vermek durumunda kaldı. Özellikle üretimde dünya lideri Çin'in salgının merkezi olması tüm sektörlerde olumsuz etki yarattı. Taleplerin azalması donanım ve yazılım sektörünü de doğrudan olumsuz etkiledi. 5G cihazları, akıllı telefonlar, mobil aksesuarlar gibi birçok ürün faaliyetlerin aksaması nedeniyle sorunlara yol açtı. Ülke genelinde yaşanan bu sorunlardan büyük çapta etkilenen illerden biri olan Şanlıurfa'da mobil cihazlar, mobil aksesuarlar, akıllı telefonlar tedarik konusunda büyük bir sıkıntı yaşadı. Pandemi nedeniyle dış ülkelerden tedarik edilemeyen ürünler fiyatların yükselmesine, müşterilerine ihtiyaç duyduğu halde bulamamasına sebebiyet verdi. Bir yandan pandeminin etkisi olurken bir yandan ise ülkeye dolar bazı üzerinden giriş yapan ve doların yüksek olması ile fiyatların da bu yükselişe eşlik etmesi kaçınılmaz oluyor. Şanlıurfa'da özellikle genç kesimin büyük ilgi duymakta olduğu teknolojik araçlar pandeminin etkisiyle fiyat artışı yaşarken esnaf ise bu artışlardan büyük bir mağduriyet yaşadı. Ürün bulmakta sorun yaşadıklarını, alım gücünün azaldığını ve ürünün bulunmasının üzerine ise fiyatların çok yüksek olduğunu ifade etti. Yaşanan fiyat artışı ve pandeminin yaşattığı sorunlara değinen teknolojik cihaz işletmecisi Mehmet Toprak yaptığı açıklamada, pandemi sürecinde doların dalgalanması ürünlere tabii ki de yansıdı. Fiyatlar yükseldi tabii, alım gücünü azalttı. Dalgalanmadan dolayı bunu müşterilerimize aktaramadık. Çünkü doların bizim elimizde olduğu mantığıyla iş yaptığımızı söyleyenler geldi.
Pandemi sürecinde doların dalgalanması ürünlere tabii ki de yansıdı. Fiyatlar yükseldi. Tabii alım gücünü birazcık daha azalttı. Dalgalanma olduğu için bunu biz müşterilere aktaramadık, yani yansıtamadık. Çünkü doların ne, biz dolarla mı alışveriş yapıyoruz gibisinden söylemler geldi. Dolar günlük dalgalanma olduğu için ürün fiyatları artış oluyor. Cihazları, telefonlarda artışlar meydana geliyor. Mesela bir ürün fiyatı %20 oranında artıyor.